Merhaba sevgili yarışseverler. on iki Ekim Perşembe Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Her zaman ne diyoruz? Bütçeyi aşmayın, kendinizden de şaşmayın. Oyunun her daim keyif tarafında kalmayı unutmayın. Anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalında yeniden sizlerle birlikteyim. İnşallah şansın yanımızda olduğu, yazdığımızın ganyan olduğu, bizi de bulup gişenin kazanç tarafına götürdüğü güzel bir gün olsun. Akşam İzmir'de, gündüz Ankara'da ikişer programda çifter altılı ganyan heyecanı var. Dokuzar koşu var. Hep söylüyorum, keşke her gün bir tane altılı ganyan olsa. Ona göre oyunlara iştirak etsek, dağılmasak, inandığımızı paylaşsak, oyunun keyif tarafında kalsak. Ben bugün şahsım adına sadece tek bir oyun oynadım. O da Acuntay'ın ganyanıydı sevgili dostlar. Ahmet Çelik'e rağmen sonlardaki etkili ataklarıyla Can Şadi'yi burun farkıyla geçerek kazanma başarısı gösterdi. Hep söylerim, özellikle son günlerde beş Ekim itibariyle altılı ganyanın dışında ganyan çifte ikili oyunlarında yüzde yetmiş tutarında dağıtım ikramiyesi olunca farklı oyunlarda kıymet kazandı. Baktığınızda genel olarak altılı ganyanda tevzi miktarları da biraz aşağılara çekildi. Çünkü bunun sebebi insanlar zaman zaman doğru oyunun da peşine düşüyor. Her doğru oyun düşündüğümüzde de kazanmıyoruz ama en azından doğru oyuna inandığımız oyunu oynayıp yeri geldiğinde kazanarak belki haftayı, belki günü kurtarmayı da iyi biliyoruz. Bugün üçüncü koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak Ankara yarışlarında. Ben de her zaman olduğu gibi inandığımı yapacağım. Bütçeyi aşmayacağız, kendimizden de şaşmayacağız. Kebapçıdan selamlar oğlum demiş. Babama selamlar. İşi gücü rast gelsin herkesin. sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden at yarışlarının doğru gidişatını takip edip oyunlara benim sesimden, benim gidişatımdan katılmak isterseniz yarışların tempolarını, idman pistinde beğenilen isimleri, tüm detayları, yarış anlatımlarını hepsine hakim olup belki de benim beş liralık şablon önünde kaçıracağım bir iki tatlı ismi ilave ederek gün boyunca değil ay boyunca oynayacağınız oyun ikramiyelerinde kazanabilirsiniz. Biz de her gün altılı ganyan bulmuyoruz ama çok şükür ki bugüne kadar ailemizin içinde kazananlarla yolumuza devam ediyoruz. Üçüncü koşu kısa vade altı dişilere ait mücadeleyle Yedili plase heyecanı başlayacak. dört ve yukarı Arapların mücadelesinde start aldığı son yarışlarında antrenör ekibi değiştikten sonra Ankara'ya gelen, hayatı boyunca iki bin iki yüz metre mesafede geçilmeyen, üçte üç yapan beş numaralı Sabır Çiçeği. Sabreden derviş muradına ermiş. Belki Ahmet Çelik tribün yarışı yapacak olsa da ben beş numaralı Sabır Çiçeği'nin geçilmediği mesafede dört ile dördü yan yana getirebileceğini, iki bin iki yüzde dört ile dört yapacağını düşünüyorum. Bakalım Ahmet Çelik ne düşünecek? Geldik günün dördüncü koşusu, altılı ganyan heyecanı başlayacak sevgili dostlar. Yarış hazırlıklarının yanı sıra start aldığı son yarışında kendine gelen, bana göre uygun da bir grubu bulan, bugün de kazanamazsa işi dönem dönem hayli zorlaşacak. Karaktersiz demeyelim ama zor kazanan isimler arasına girecek olan üç numaralı Diomedia harp gördü, dinlendi, yarışlar gördü. Bugün bana göre uygun grubu buldu üç numaralı Diomedia. Akın Sözen'le daha önce de kazanmasının şerefine bugün birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Tabii ki inandığımız isimler varsa ilave etmeyi unutmuyoruz. Tuna oyunda selam, iyi geceler, bol şanslar demiş. Teşekkür ediyorum. Rahmi Küçük iyi akşamlar Hasan Bey demiş. Ona da teşekkürler. Mehmet Korkmaz selamun aleyküm, hayırlı akşamlar demiş. O da sağ olsun, var olsun desteği için. Günün beşinci koşusu sevgili dostlar. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin on beş handikap mücadelesi. Start aldığı son yarışında ön tarafı ısrar eden, aslında koşturduğumuz gidişatın dışında koşunca bir de önüne gidecek atlar o gün gitmeyince yalnız kalan rakibini takip etmek zorunda kalan. Bugün bana göre yarışta doğru yere duracak olan, uygun kilosu da bulunan, dil bağını çıkaran altı numaralı Angel in the Snow sevgili dostlar. Kadir Demirel dönem dönem Kurtel Ekürüsü'nde şans buldu. Çoğu zaman değerlendirdi. Yarın bir şans daha buldu. Bakalım neler yapacak. Benim sizlere önereceğim isim altı numaralı Angel in the Snow. Geldik günün altıncı koşusu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu. Başkan gelecek mi? Ben de merak ediyorum. Değerli Başkan Mansur Yavaş'a da selamlarımızı gönderelim. Start aldı. Son yarışında enteresan şekilde çok iyi koşup sentetikte dahi kazanan, bugün Ankara Çim pistine gelecek olan yarışa baktığımızda özellikle bin direğinden sonra hareket göreceğimiz yarışta sonları etkili koşup o hareketi berekete çevirecek olan bir numaralı Bright Hope Gökhan Kocakaya ile bana göre sonları etkili koşacaktır. Tabii ki inandığımız atlar varsa ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi küçük dokunuşlar yapmayı unutmuyoruz sevgili dostlar. Ve Ankara'da son üç koşu var. yedi, sekiz, dokuzuncu koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne noktayı koyacağız. Yine akşam İzmir'de dokuz koşulu heyecan var. Orada da inandığımızı yapacağız. Bütçeyi aşmayacağız. Kendimizden de şaşmayacağız.
Doğu illeri hariç tüm hipodromlardaki gidişatları, detayları yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydına hakim olup o ses kaydını dinleyerek şablon önündeki üç lirayla beş lira arasındaki çatıyı alarak sizler de oyunlara iştirak etmek isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alabilirsiniz sevgili dostlar. Erhan Yaş ağzına sağlık üstad, dürüst yorumlar, tebrik ederim demiş. Sağ olsun, var olsun sevgili dostumuz. Geldik günün yedinci koşusu. Yarışa baktığımızda start aldığı son iki yarışında tamamen kendini bulan, bugün de biraz yarışın tamamen lehine dönmesinin yanı sıra eğer doğru koşulursa bana göre tam da stili bir jokeyi bulan İsa Akyavuz da bu yarışa katılacak. Hamleyi de doğru yapacak olan beş numaralı Baran Efe bana göre birinciliğin güçlü adayı olup sonlara etkili koşacaktır. Tabii ki inandığımız atlar varsa her zaman olduğu gibi de yer vermeyi unutmuyoruz sevgili dostlar. Ve geldik günün sekizinci koşusu. sekizinci koşuyu da yorumlayacağım. Yarışa baktığımızda start aldığı son yarışında bana göre şanssız kaybeden, bir türlü kazanamayan, aslında kazanmak için mücadele eden, hep iyi koşan bir rakibe geçilen, bugün artık şanssızlığını kırmak için ilk kez Özcan Yıldırım'ı üzerine alan üç numaralı Dinamit ya kazanır ya da Dinamit'i Ankara'da Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına bırakır sevgili dostlar. Bakalım ne izleyeceğiz. Tabii ki inandığımız isimler varsa yer vermeyi de unutmuyoruz. Ve kapanış mücadelesi, güne noktayı koyacağız. Her zaman söylerim, detaylandırırım, anlatırım. Yarışsever önceliğinde önemlidir. Bu oyunun ana temel taşıdır. Ancak yarışsever iradeye sahip olmadıktan sonra, kendine engel olmadıktan sonra bu oyuna keyif değil külfet alır. O yüzden sevgili dostlar herkesten ricamdır. Herkes bütçesine dikkat etsin. At yarışının bileni yok. Biz de buraya bildiğimizden geçmiyoruz. Sadece sizlerden farklı olan benim sizden bu işe çok vakit ayırmam. Yarışları izlemem, yarışları belki kendime göre koşturabilmem, doğru koşturduğumda kazandırabilmem, bunlar benim için önemli kıstaslar ki benim at yarışlarında doğrum önce gidişat sonra iyi attır. Benimle birlikte olan onca insan ki bizi tanıyan insanlar kolay kolay peşimizi bırakmazlar. Yanımızda dururlar, her zaman destek olurlar. Bu ailenin bir ferdi olup at yarışlarına benim sesimle iştirak ederler. Bu sebeple belki ilk kez izleyen birisi olacak bugün bu videoda. Ona da buradan söylemiş olayım. Bütçeyi aşma, kendinden şaşma. Bu oyunun her daim keyif, keyif tarafında kalmayı da unutma. Neden? At yarışlarında doğru oyun kıymetlidir sevgili dostlar. İlla altıda altı odaklı bakma. Bazen bir üçlü ganyandan dünyayı da kazanabilirsin. Kasayı değil çuvalı da doldurabilirsin.
Selahattin keşke ağzına sağlık üstad demiş. Eyüp'ten selam, Ahmet Erdoğduş'a selamlar. Uğur Destici taş ucundan iyi akşamlar. Geçen gün çok güzel bir yarış kazandı ama bir yukarıda Ahmet Çelik Crimean Wolf'la e, çiftemi yemişti. Taş ucundan selam alınca aklıma da Arap taş ucu geldi. Ve kapanış yarışa baktığımızda start aldığı son yarışında hep iyi koşan, son yarışında sentetiğe gidince etkisiz kalan, yaklaşık bir buçuk ay önce bu aprantisiyle kontrollü bir yarış kazanan, yine o günkü yarışın kopya gidişatını bulan, hamleyi de doğru yapacak olan üç numaralı Pişman Ağa. Baktığınızda önce Ankara'da beşinci ayakta Dinamit gelmezse sıkıntı olacak. E aşağıda da Pişman Ağa ne yapacak? Gelmezse pişman edecek belki ama her zaman küçük dokunuşlar önemlidir. Ben WhatsApp grubunda dostlarıma bazen yedili plase, bazen de teksiz oynayanlar için her ayağa ikişer, üç at, üçer at mutlaka söylüyorum. Şablona takılmayın. Çünkü şablon üç yüz lirayla daha yukarısı arasında bütçesi olan insanları bağlar sevgili dostlar. Ben bile yeri geliyor her gün olmasa da arada yüz lira bütçeyle oyunlara iştirak ediyorum. iki üç tane sevdiğim dostlarım var. Bazen onlarla ortak yapıyorum. Ama oyunun her daim keyif tarafında kalmayı da unutmuyorum. Sizlerden de ricam budur. budur. Üstad sesli yayını e, konudan biraz öne alsan oyun kurma zamanı olacak demiş. Valla yıllardır aynı saatte aynı zamanda paylaşıyorum. E, o yüzden dikkatlice dinlerseniz o zaman size yetecektir. Herkese de selamlarımı gönderiyorum. İşiniz gücünüz rast gelsin. Yazdığınız ganyan olsun. dokuz koşulu programda üçüncü koşudan itibaren anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'la bir yarış gününde daha sizlere yardımcı oldum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.